Güzelliğe bakar mısın? Bak, oy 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 oy. Oy kuzum oy. Oy yavrum oy. Şöyle bir su bardağı yağımız, zeytinyağımız, nar ekşimiz. Ho ho ho. Kuzum. Şimdi yoğurmaya devam ediyoruz bak. Vay benim elimde çatlak var. Vay benim cildim kuruyor. Yap bir çiğ köfte. Hiçbir şeyin kalmaz bak. Bunlar hep ilaç, hep ilaç, hep. Değerli dostlar, anneler, babalar, bakın ne zamandır takipçilerim yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki reis şöyle güzel bir etli çiğ köfte yap da şöyle birebir tarifiyle biz de yiyelim diyorsunuz. İşte size o gün. Bugün o etli çiğ köfteyi artık yaptı reis. Bakın bildiğin sihir. O kadar kolay ki bunlardan yedirsin anneler babalar, yedirsin. Şunlardan yedirsin. Gidiyorsunuz o saçma sapan hamburgerleri yediriyorsunuz. Bizim özümüz çok güzel. Benim isyanıma destek çıkacaksınız, benim isyanıma. Bunlardan yiyeceğiz, bunlardan. Ya bunlar hep ilaç. Dostlar, ilk önce etimizi döverek işleme başlıyorum. Etimizi dövüyoruz. Peki eti dövecek miyiz illaki? Döverseniz bir bambaşka olur. Ama tabii kıyma da kullanabilirsin. Çok çok güzel olacak. Ya Allah, bismillah. Heh. Bak niye dövüyorum onu bir göstereyim. Bak heh. Şimdi bu et kıpkırmızı bir et değil mi? İçinde ama ister istemez sinirler oluyor. Bakın şu. Ben eti bunun için dövüyorum. Şu sinirlerden kurtarmak için bakın. Dövdüğümüz zaman bu sinirlerden kurtuluyoruz. Şöyle bakın. Dövdüğümüz zaman bu sinirlerden kurtuluyoruz ete. Oh, şunlar olmazsa işte tam böyle lokum oluyor. Şu gitti. Şimdi böyle bu işlem biraz bir 10 dakika falan sürüyor. Ben bunları döveyim güzelce şöyle. Bakın bir daha göstereyim. Bu kıyma makinesi de tabii bunu alır. Ama bu tahta tokaçla dövüldüğü gibi imkansız olmaz yani. O lezzet olmaz. Şöyle bakın. Yok. Kıpkırmızı et kalıyor geride. Şu da gitti. Bak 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 bak. Hadi git bakayım yavrum, git. Git, ilaç olacak, bu şifa olacak. Lokum olacak. Hadi bakalım ben eti döveyim. Sonra içine neler koyacağız göstereceğim.
Dostlar görüyor musunuz eti? Dövme işlemi bitti. İçinden bu kadar sinirler çıkarttım. Ama lokum ya, şuna bak. Bildiğin ilaç oldu. Şunu var ya, al şöyle yaram var bir yerde. Vallahi sür oraya. Yarayı iyileştirir ya. Of of of, şuna bak. Bildiğin merhem oldu, merhem. Ölümsüzlüğün iksiri değil de ne, sür. Oy kuzum oy. Hadi bakalım şimdi içindekileri bir tanıtalım. Neler koyacağız içerisine? 500 gram kadar bulgur. İşte 4 yemek kaşığı dolusu böyle isot. Bunu suda bekletiyorum. Şöyle 2 yemek kaşığı biber salçam. Bu ev salçası. Dışarıdan özel market salçası kullanacaksanız eğer o zaman 3 yemek kaşığı koyun. 2 yemek kaşığı domates salçası. Bu da eğer market salçası kullanacaksanız 3 olsun. Toz biberle pul biber. Ben karıştırdım böyle ikisini. Biraz da içerisine kimyon koydum ben. Burada etim, dövülmüş etim. Yani yarım kilo bulgur için 200-250 gram arası dövülmüş et. Kıyma da olabilir. 2 sefer 3 sefer çektirirseniz, hatta 4 sefer çektirebilirseniz daha süper olur. Sarımsak şöyle bir baş, bir su bardağından biraz fazla zeytinyağı kullanacağım. 2 tane soğan, şu gerçek nar ekşisi. Bundan da şöyle yarım çay bardağı kadar kullanacağım. Bir de Mayıs ayındayız malum. Hala şöyle lezzetli domatesler çıkmadı. Bu benim geçen seneden hazırladığım, dolapta dinlendirdiğim doğranmış domates. Ne kadar domates kullanacağız? 500 gram bulgur için 750 gram, yani 1 kilodan biraz az domatesin kabuklarını soyacağız, doğrayacağız. Blender'da da çekebiliriz, mikserde, mutfak robotunda. Onda da çekebiliriz. Şöyle 750 gram da domates. Hemen yapımına geçeceğiz. İnanılmaz kolay ve lezzetli olacak inşallah. Hadi bakalım. Ben soğanları şöyle zırhta çekiyorum. Tabii herkesin evinde zırh olmaz. Bunu mutfak robotunda çok rahatlıkla çekebilirsiniz. Dostlar şu güzelliği görüyor musunuz ya? Şurada zararlı herhangi bir şey yok, farkında mısınız? Bak bunlar hep bizim özümüz. Bak soğan, doğal antibiyotik, domatesimiz, yaz domatesi, ev yapımı salçalar, ev yapımı nar ekşisi, dövülmüş et. Hepsi şifa bunların. Başlıyoruz yapmana. Ya Allah, bismillah. Şu bulgurumu döktüm. Şimdi içerisine şu soğanımdan biraz biraz vereceğim bakın. Ho yavrum yavrum yavrum. Şimdi içerisine biraz salçadan ekliyorum bak. Oy kuzum oy.
Gel bakayım. Şu biberden de vereyim. Biraz da isotumdan ekleyeceğim şimdi. Şimdi bunu karıştırmaya başlayacağız, yoğurmaya. Şimdi şöyle karıştırabiliriz. Bakın arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz bakın arkadaşlar. Şimdi çiğ köfteyi yoğururken kendimizi boşu boşuna yormayacağız. Öyle üstünde böyle zıplamayacağız. Çok basit. Bakın hilal tekniği var. Böyle çeviriyoruz. Kendimize doğru çiğ köfteyi çektik. Elimizin şu ayası var ya, orayla şöyle şöyle diğer tarafa taşıyoruz. Aldık. Şöyle şuraya. Karşı tarafa gönderiyoruz. Bakın gitti. Gitti değil mi? Şunu da gönderelim. Gitti. Sonra geri çağırıyoruz. Şöyle. Geri çağırdık. Şimdi buradan tekrar. Olay bu. İstersen bunu iki elinle yap. Şöyle daha hızlı. Böyle böyle. Sarımsakla soğan da bunun içerisinde bu arada. Zırhta çekerken içerisine sarımsağı da ekledim. Bunlara baksana, bunlar ölümsüzlüğün sırrı yatıyor burada. Şunu yese vallahi bak ülke kalkınır. Çocukları şunlardan yedirsek gidiyor anneler. O saçma sapan market ürünlerini yediriyorlar. Saçma sapan. Bizim özümüz çok güzel oysa. Bizim özümüz çok çok güzel. Biraz daha karıştırayım. Sonra etini de vereceğim içerisine. Allah Allah. Şöyle alayım ortaya. Şimdi domatesini artık verebilirim. Şöyle birazını şöyle koyalım.
Dostlar şimdi şu mis gibi baharatlarımı bir ekleyeyim. Oh. Daha sonra da şu lokumu, etimi de koyuyorum içerisine. Oh. Bu et bunun içerisinde yoğura yoğura pişecek. Yani çiğ köftemiz ne Diyarbakır çiğ köftesi, ne Adana çiğ köftesi, ne Urfa, ne Adıyaman, bu bize özel bir çiğ köfte oldu. Bu kadar güzel malzeme bir araya geldiği zaman dostlar kötü olmaz ya. Kötü bir şey ortaya çıkmaz. Dostlar bakın fark ettiniz mi? Yoğurdukça hacmi büyüdü. Şöyle çoğaldı çiğ köftemiz. Oy kuzum oy. Şuna bak, artık yapışmaya da başladı. Bu aşamada ben biraz üzerine maydanoz vereceğim. Burası isteğe bağlı. Heh. Oy. Bak bak, bildiğin merhem oldu ya. Sür yaraya. Vallahi yarayı iyileştirir. Heh. Bir tek herhalde gönül yarasına iyi gelmez bu. Gönül yarasını da artık bir şekilde çözeceksiniz gençler. Heh. Dostlar, şimdi en zevkli bölüme geldik. Bak güzelliğe bakar mısın? Bak, oy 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 oy. Oy kuzum oy. Oy yavrum oy. Şöyle bir su bardağı yağımız, zeytinyağımız, nar ekşimiz. Ho ho ho. Kuzum. Şimdi yoğurmaya devam ediyoruz bak. Vay benim elimde çatlak var. Vay benim cildim kuruyor. Yap bir çiğ köfte. Hiçbir şeyin kalmaz bak. Bunlar hep ilaç, hep ilaç, hep. Metoş, bugün çiğ köftenin tadımını sen yap, tamam mı? Bak bakalım tadına. Nasıl olmuş çiğ köfte? Ah, bir tane al hadi. Ye bakalım nasıl olmuş.
Elimle yiyemeyeceğim.
Çatalla mı yiyeceksin sen? Oo, çatal geldi.
Ve evet kalpli.
Bir bak bakalım, kalpli çatalı geldi Metoş'un. O ne ya? Oo.
Nasıl? Olmuş mu oğlum?
Olmuş.
Ayağı. Afiyet bal şeker olsun. Yiğit abi, sen nasıl yapıyorsun? Marulun arasından mı düreceksin? Sen Allah'ına kurban. Oo! Yiğit'in en sevdiği yiyeceklerden biri herhalde değil mi? Çiğ köfteci seni. Hadi bakalım anneler babalar. Bunlardan yapıyorsunuz. Bu yavruların şöyle kursağından var ya, kursağından faydalı şeyler geçiyor. Şunlar geçiyor, şunlar. Heh. Oh be, vallahi bizim özümüz çok güzel. Özümüz çok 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 güzel. Hı. Hadi bakalım. Şifa ile kalın. Allah'a emanet olun.